Sağa dönün.
Sağ yapma, sol yapma. Düz devam et.
Ne diyorsun kadın, düz devam et nedir ya?
Düz devam et. Sen hep bu kadını dinliysen. Ben kaç yıllık eşiyim. Sen hiçbir gün beni dinlememişsin.
Ya sen ne diyorsun kadın? Yolu tarif edeyim. Kadına nikah mı kıymışım, sen ne diyorsun ya? Allah Allah.
Sen kadını dinleme, beni dinle.
Ya beni dinledi ya, kurban olayım Allah'a ya. Ya yolu tarif edin, yolu tarif.
Ne var kız? İftarda ne yapacağım? Ben ne bileyim sen iftarda ne yapacaksın? Bir şeyler yap. Bak ben oruçluyum, kafamı bozma. Gelsem ayağını kolunu kıracağım ha. Abi ben bir yere gidip geleceğim.
Tamam. Helal olsun lan. Ne adamlar var ya. Helal olsun ya.
Kız özür dilerim. Biraz önce arkadaşıma hava attım. Özür dilerim. Bir şeyler yapmam. Tamam, seni çok seviyorum. Vallahi billahi seni çok seviyorum. Arkadaşım yanında hava attım. Özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Seni öpüyorum.